4 kişilik odalar da var, 2 kişilik, 1 kişilik odalar da var ama buradaki standartımız yok.
Yani
Bazalı'ya döneceğiz onları da.
Olanları da kaldıracağız, evet.
Onları da Bazalı'ya döneceğiz.
Kaldıracağız gibi gözüküyor. Şu an yemekhaneye mi?
Yemekhaneye çıkabiliriz.
Hadi yemekhaneye çıkalım.
Evet, mavi
Gel.
Siz önden geçin. Bu yıl yemekhanelerde bir değişiklik yapmışsınız sanırım.
Komple değiştirdik. Şöyle yaptık. Malum Türkiye'nin her vilayetinden yurtlarımıza öğrenci misafir ediyoruz. Bu ekranda yemek pişen alanların öğrenci tarafından görülmesini sağlıyoruz. Odaları var, bir de burası var.
Şimdi ikisi aynı şeyi çekiyorsun. Şeyi tutmayınca bazı gece yarısı çalışıyor.
Diyor. Karşısına bir görüş, istek ve şikayet bölümü çıkıyor. Öğrenci hangi kursa açılmasını istiyor? Öğrenci hangi eğitimleri almak istiyor? Buraya tıklayabiliyor. Aynı zamanda şikayeti varsa, isteği varsa, talebi varsa aynı zamanda buraya bildiriyor. Video ve resim de atabiliyor bu sisteme. Biz de bu sistem üzerinden anlık olarak İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız bunu görüntülüyor. Öğrencinin talep ve istekleri burada anında anlık denetim yapılıyor. Bu da çok memnun olduğumuz ve öğrencinin de geçen yıl yaklaşık 2000'in üzerinde bir istek ve talep ve şikayet aldığımız bir sistem. Mustafa başka kurslarla beraber biraz daha dizayn edilecek. Burada gençler işte biraz daha fitness ağırlıklı, kuvvet ağırlıklı. Çocuklar burada fikir durumuyla alakalı. Tamam abi, ayarlarız. Tamam. Fiyatları güncellemiştik geçtiğimiz Haziran, Mayıs sonu gibi. Toplam kapasitemiz 10.616. Biz öğrencilerimizin Kredi Yurtlar Kurumu'na başvurusunu aldıktan sonra, başvurular tamamladıktan sonra malum mesajlar geliyor. O yurt nerede? Onun kapasitesi nedir? Merkeze yakın mıdır? Üniversiteye yakın mıdır? İşte etrafında ne vardır? İçinde ne vardır? Gibi bir sürü sorularla karşılaşıyoruz. Buradaki maksadımız öğrencilerimizin ve ailelerinin, ilimize dışarıdan gelecek öğrencilerimizin kaygılarını azaltmak, yaşadıkları yerleri gelmeden onlara göstermek. Buradaki öğrenci buraya geldiğinde işte bu yurtla alakalı şimdi sanal tura başlıyoruz. İşte öğrencimiz buradan tıklıyor. Zemin kat. Buradan yurdumuzun içine giriyor. Konferans salonuna girebiliyor. Bu şekilde sanal turu şöyle bakarsanız. Buradan yine şöyle odalara gidelim. Koridorlarımız. Şuradan Bahçeye çıktık şimdi. Öncelikle Düzce Üniversitemizi kazanan, ilimizin haricinde diğer illerden, memleketin farklı vilayetlerinden Düzce'yi kazanan ve Düzce'de üniversite okuyacak kardeşlerimi tebrik ediyorum. Ve dört gözle de onları bekliyoruz. Biz Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bakanlığımızın 10 adet yurduyla toplam 10.616 kapasiteyle, ki bu kapasitenin %40'ı erkek, %60'ı kız kapasite olmak kaydıyla hazırız. Gençlerimiz yurt müracaatlarını yaptılar. Biz de Düzce olarak bu üniversiteyi kazanan, Düzce Üniversitemizi kazanan ve yurt müracaatları yapan gençlerimizin %80'i kapasitemizi dolduruyor ve şu anda hala yurtlarımızda boşluklar var. Öyle söyleyebilirim. Tabii malum yoğun bir sezon geçirdik. Gençlerimiz memleketlerine döndüğünde yine nöbetçi yurt olarak hizmet verdiğimiz yurtların haricindeki tüm yurtlarımızı tadilat, bakım onarımları aldık. Gençlerimizin kullandığı tüm alanlara dokunduk. Yıpranan alanları tamir ettik. İşte solan yerleri boyadık vesaire gibi hem dış mekanlarda hem iç mekanlarda hem de teknoloji altyapısı olarak onlara hazırladık. Yani 3 Ekim'de başlıyor akademik takvim ama biz yarın öğrencimiz gelse yurtlarımız hazır. Tabii bu bina hazırlıklarının dışında da sosyal donatıların, spor alanlarının dışında da teknolojik olarak ve öğrencilerimizi geldiğinde onlara daha hoş bir ortam, daha güvenli bir ortam hazırlama adına da küçük sürprizlerimiz var. Onları gelince kendilerine sürprizlerimiz olacak. Sanal tur yaptık az önce de size bahsettiğim. Aynı zamanda çeşitli etkinlik alanları geliştirdik. Hobi bahçeleri yapmaya gayret ettik ki gençlerimiz geldiğinde onlarla sadece konaklama ve barınma değil, barınmanın ve konaklamanın dışındaki onların sosyal, kültürel katkı sağlayacak argümanları, eğitim sınıflarını, hobi bahçelerini, tarım, psikoloji ve diğer eğitim alanları ile ilgili neye gereksinim duyuyorlarsa üniversitemizde de koordinatör olarak onları da hazırlıyoruz. Şunu diyebilirim, biz Düzce olarak, Düzce Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak yurtlarımız hazır, gençlerimizi bekliyoruz. İnşallah bir sorun da olmadan onları misafir gibi karşılayacağız ve anne babalarının emanetleri olan gençlerimize biz de aynı kendi evlatlarımıza nasıl davranıyorsak onları da bu şekilde misafir etmeye çalışacağız, gayret edeceğiz.